<laughs> dumanlar, dumanlar Kutu başımda yo yo yani sağlam sız pasyonu Sus olmasa da rahatım neden her var yolu Tüm kafelere rağmen güldüm neden kusurdan sızdım Ablaktım zaten dediler organize babanı attım Yere geldi ticaret yaptım yani gevşek bizden yaptım Ben gittiğim orada bir makine var, orada bir macuna. Her <laughs> gidiyorum, her <laughs> gittiğim zamanki vakit burada. makina yani, her zaman bu dakika. Gerçekten hiç kovma diyorlar, netosunda şurun makina. Bana sahip olmayasın.